Sen git, siz küçük olanlar yakaladım sizi dur bakayım abi seni bir dahaki bölüm yakalarız hadi selametle bay bay arka sokaklarda. We are the children Oha <laughs> oh, Ilker, <laughs> İlker abi ne yapıyor ya Kaza geldi ha İlker abi dur lan O başka şarkı <laughs> We are the world Parada <laughs> Solasayı